Merhabalar, ben SoloTeam ekibinden Perilous. Bugün sizlere Roblox Studio içerisinde nasıl script yani kodlama yapılır onu anlatacağım. İlk olarak size Roblox Studio'yu tanıtmak istiyorum çünkü aramızda bilmeyenler olabilir. Ana sayfa ile başlayalım. Ana sayfada parçaları hareket ettirebildiğiniz, taşıyabildiğiniz, ölçek verdiğiniz ve döndürdüğünüz kısımlar mevcut. Model kısmında ise başlangıç seviyesi için tam gerekli olmayan aletler var. Çarpışma grupları hariç. Çarpışma grupları iki parçanın birbirleriyle çarpışmasını engelleme veya engellememe için kullanılıyor. İleride belki Advanced Script yapmak için lazım olur. Avatar kısmında ise düzenek yapıcı ile eğer animasyon yapmak isterseniz kendi avatarınızı oyuna ekleyebilirsiniz. Tabii bu video script hakkında olduğundan şimdilik bu kısmı atlayacağım. Yine de aklınızda bulunabilir. Test bölümünde stüdyonuzu test ediyorsunuz. Bu kısımda yaptığınız değişikliklerde bazı lokal scriptler çalışmayabilir. Size hemen lokal script'i de açıklayayım. Lokal script dediğimiz şey sunucuya etki etmeyen scriptlerdir. Aslında sizin oyunu kodlarken yaptığınız değişiklikteki dosyayla aynı biçimde olan dosyadır. Tek farkı siz dosyanın sunucu içerisinde yapmak istemezseniz lokal script kullanırsınız. Bu da kodlarınızı sadece size görünür kılar. Örneğin oluşturduğumuz partın sahibi bu lokal script sayesinde artık biziz ve bu partın kodlarını sadece biz değiştirebiliriz. Özellikler kısmında ise seçtiğiniz parçanın rengi, şekli, boyutu, konumu gibi nitelikleri bulabilirsiniz. Toolbox kısmında ise oyununuza eşya alabilirsiniz ama önermiyorum çünkü içerisinde tool'ların %80'inin içerisinde gizli virüsler bulunuyor. Bunları kullanmak yerine kendi modellerinizi yapmanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda en hızlı ve basit şekilde Roblox Studio'yu tanıttık. Umarım başlangıç olarak öğretici bir video olmuştur. Hepinize kolaylıklar. Çok tehlikeli oldu. Bir like'ınızı alırım.